Şimdi dün de konuştuğumuz, bir önceki analizde de konuştuğumuz önemli bir mesele, paralel Y S K meselesi. C H P'nin seçim işlerinden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Muharrem Erkek bunu açıkladı. Yani öyle bir iddia ya da kulis bilgisi değil, birebir bir kişinin, bir genel başkan yardımcısının <coughs> açıkladığı bir yapılanmadan bahsediyoruz ki bununla ilgili de yeni bir iddia var, yeni bir durum var daha doğrusu.
Daha somut bilgiler geldi, evet.
İçişleri, evet, İçişleri Bakanlığı'na bağlı Güvenlik ve Acil Durumlar Koordinasyon Merkezi Başkanlığı'nın da dün Y S K'dan yurt içi ve yurt dışı sandık bilgilerini istediği ortaya çıktı. Hatta C H P'nin Y S K temsilcisi, bu konuda da uzman, duayen bir isim bildiğimiz kadarıyla Hadimi Yakupoğlu da kısa ismiyle bu Gamer'in talebinin oy çokluğuyla reddedildiğini açıkladı. Yani İçişlerinde bu paralel Y S K'ya dair yeni yeni bilgiler bu kadar az bir süre kalmışken ortaya çıkıyor. Son durum ne sizce? Ne görüyorsunuz?
Vallahi hatta Y S K'dan şey bile istemişler işte. Bize üç dört kişi gönderin, bu işlerde uzman, biz daha hızlı sayalım, önden gidelim diye bir yarış var.
Hı hı. Hı hı.
Yani önden neyin gelmekte olanı, gelmekte olan sonucu daha önce haber alarak bir önlem mi almaya çalışıyor İçişleri Bakanı, Bakanlığı diye insan yani kuşkuyla e, düşünüyor.
Enteresan bir durum. Yani neden buna ihtiyaç duyulur ki?
Halbuki e, İçişleri Bakanlığı <laughs> şunu düşünmesi lazım. Ben Y S K'yı nasıl güvence altına alırım? Oraya kimse bulaşmasın, etrafındaki güvenlik önlemlerini arttırayım. Oraya eleman istiyorlarsa göndereyim falan. Onun yerine Y S K'dan eleman istiyor. Hakikaten çok ilginç. Muharrem Erkek bunun belgelerini de yayınladı.
Hı hı.
E, çok somut bir durum. Neye gideceğini hakikaten bilmiyoruz. E,
Kılıçdaroğlu'nun dediği o pis oyunlardan acaba kastı bu olabilir mi?
yani
Sadece bu değildir muhakkak da. Yani bu da olabilir herhalde.
bir tanesi de bu tabii. Bir tanesi de bu. Ee, çok ilginç gelişmeler. Hayatta görmediğimiz şeyler oluyor. Süreyin
Siz daha iyi bilirsiniz. Geçmişte birçok seçim takip ettiniz. Hiç böyle bir paralel Y S K duydunuz mu ya da İçişleri Bakanlığı'nın böyle bir yapılanması talebi duymadınız.
yani resmi bir paralel yapı olamaz. Yani A K P Genel Merkezi'nde seçim sonuçları takip ediliyordu.
Evet.
Veya C H P Genel Merkezi'nde takip edilmeye çalışılıyordu.
Yine edilecek. Hı hı.
E, Devletin Anadolu Ajansı aslında bağımsızdır. Devletin Anadolu Ajansı da bunları takip ediyor. E, ama Y S K ıslak imzalı sonuçları biriktiriyor. Geriden gelir zaten. İlk önce Anadolu Ajansı'ydı, İHA'ydı, şuydu, buydu. Onların verdikleri gelir ortaya. Yani il ortalamaları akşam altıdan itibaren, beşten itibaren sandıklar kapanınca köylerden gelmeye başlar. Ama Y S K imza, ıslak imzalıların sayımını verir. Biraz epeyce geç gelir, ihtiyatlı gelir. Anlatabiliyor muyum? Ee, şimdi bu Orada sayılıyor, burada sayılıyor. Bunlar önden almak istiyorlar. Y S K geç geldiği için. İçişleri Bakanlığı her nedense önden almak istiyor. Vallahi ne kadar önden almak istiyorsa ki muhtemelen yapmışlardır. Anadolu Ajansı ellerinde geçen seçimde de manipülasyonlar yapmıştı. Anadolu Ajansı'yla birlikte çalışsınlar o zaman. Yani o kadar çok istiyorlarsa Y S K'nın sonuçlarını niye daha erken istiyorlar? Halbuki Anadolu Ajansı, İHA, İhlas Haber Ajansı daha önden geçiyor. Yani tuhaf bir durum. Sonuçta e, Sayın Soylu işte seçimi darbe olarak görüyor.
Evet.
Asıl bunlardır yani.
Sonradan çevirdi, Batı'nın yaptığı siyasi bir darbedir dedi biliyorsunuz. İlk siyasi darbe girişimi dedi, sonra da Batı'yı ekledi başına.
Aslında bunlar yani bir şekilde sivil darbe girişimleri. Sen bir şekilde oyları devletin kontrolünde, kendi bir siyasi iktidarda tarafsın, kendin de seçimlere giriyorsun. Kendin onu inceleyip kendine göre yapmak istiyor. Ona göre de talimatlar yağdıracak. Eyvah, Anadolu Ajansı'nı açacak. Y S K. Eyvah, darbe geliyor. Darbeyi önlememiz lazım. Sonuçları değiştirin. Bu sonuçları vermeyin. Bu sonuçları bir şekilde manipüle edin. Bu sonuçları iptal edelim. Yoksa darbe geliyor. Ya bu darbenin de nereden geldiği belli değil. En son Amerika'dan falan dendi. En son Erdoğan dün çok tuhaf bir laf etti. Ne dedi? Bazı yurt dışından bazı mekanizmalar Kılıçdaroğlu'nu karşımıza koydu dedi.
Hı hı.
Hep bir yurt dışı, hep dış güçler. Don Kişot masalı. Yel değirmenlerine tanıtımlarımızda var ya, inanır gibi hep bir yurt. Yahu aylarca ey Kemal, ey Kemal, Bay Kemal, erkek sen karşıma çık, seni karşıma istiyorum diye bir yıldır propaganda şey bağırıyordu mitinglerde, gruplarda. Sonra da diyor ki Batı mekanizması, Batı'nın mekanizması ne ya? Bizim karşımıza bir dış güçler koydu diyor Kılıçdaroğlu.
Dış güçler.
Ya sen istiyordun. Bay Kemal, Bay Kemal erkek sen aday ol diyordun. Adamcağız aday oldu. Bu sefer senin dış güçler aday yaptı. Eğer o dış güçler bir mekanizma varsa en başta Tayyip Erdoğan. Bir yıldır bağırıp çağırıyor. Aday ol, aday ol, aday ol. E niye demiyordun o zaman? Seni dışarıdan aday olmanı istiyorlar. Olma, olma, olma demesi gerekiyordu. <laughs> Ol, ol, ol diyordu. Adam ne yapsa suç. Yani bütün A K P'nin son yirmi yıldaki bütün günahlarını, ekonomiyi batıran da C H P, camilere bilmem ne yapan da C H P, Diyaneti bilmem ne yapan, her şeyin sorumlusu hiç elli yıldır iktidar yüzü görmeyen C H P. <laughs> Bunda, bunda da öyle. Ya inanılır gibi değil. Yani neye üzülüyorum biliyor musun? Yani cehaleti yönetmeye çalışıyorlar.
En çok üzüldüğüm konu bu ülkem adına. Yani bir insanlar cahil, ne dediğimizi ne ettiğimizi hiç sorgulamazlar. Ne dersek inanırlar. Bunlara da cahil cühela laflar edersek her zaman oylarını alırız diyorlar. Bunu da şimdiye kadar başardılar. En çok üzüldüğüm nokta bu. Türkiye'de cehaletin yönetilme biçimi. Halbuki tam tersi, oraları aydınlatmalıyız, daha da kalkındırmalıyız. Yani tam tersini yapmak gerekirken halk cahil kalsın. Onların cehaletini de sömürelim derdindeler. Bu cehaletin yönetilmesine kendi ülkem adına en çok üzüldüğüm konu diyebilirim.
Evet, aslında belki de sizin yine bu hislerinizi, düşüncelerinizi paylaşanlar muhakkak vardır.